Evet. Gezici endosferde, yani avcılık toplayıcılıkta her şey dengede. Her şey dengede. Ölüm, kalım. Bir grup ferdi ölüyor, yenisi doğuyor. Böyle inanılmaz bir denge fikrine kapılıyor insanlar, değil mi? Bakınız bu bütün kültürlerde, Yunan mitolojisinde bile bu Zeus'un bile üstünde olan Dike, bilgelik, büyük ahenk, Tanrı'nın, en üst Tanrı'nın bile üstünde, değil mi? İşte ilahi adalet dediğimiz bu. Dike hala bütün dillerde, Almanca'da, Türkçe'de, Fransızca'da, bütün bütün dillerde, eminim Japonca'da da vardır, Çince'de de vardır, Sanskritçe'de de vardır. Çünkü bu bizim içimizde saklı, o dengede olma durumu. Dengede olma durumu. Bu yerleşik düzene geçtikten sonra özellikle işte o ilk kentler, işte bizde Mezopotamya'da, yok şeyde Çin'de Sarı Nehir'in kıyılarında, yok Hindistan'da Indus Vadisi'nde, değil mi? Ne oluyor? Kentleşme ilerledikçe doğa kentleşmeden kaynaklanan, insan konsantrasyonundan kaynaklanan, hayvanların domestikasyonundan kaynaklanan bir biçimde inanılmaz düşmanca bir tavır sergiliyor. Tabii ki tırnak içinde düşmanca. Çünkü şimdiye kadar asla boğuşulmaması gereken virüsler, bakteriler, hastalıklar piyasaya çıkıyor. İnsanlar bunu tabii ki ilahi bir öfkeye bağlıyorlar, değil mi? İlahi bir öfkeye bağlıyorlar. Bakınız, evet, bilgelik ağacından meyve yedikten sonra cenneti kaybediyorsun. Cennet nedir? İşte o her şeyin dengede olduğu durum.
Doğanın sizi gerçekten tasarladığı biyotopta olma durumu ve yaşam biçimini sürdürme durumu. Siz sonra büyük bir inatla, hayır biz hayvanat bahçesinde son derece teknolojik açıdan gelişmiş, zeki, smart hayvanat bahçelerinde yaşamak istiyoruz dediğiniz anda ne oluyorsunuz? Siz kovuluyorsunuz değil mi? Çünkü doğa sizi bunun için ne yapmamış? Dizayn etmemiş, tasarlamamış. Tanrıların bile çaresi kalmıyor. İnsanı bu hibrisinden dolayı, bu densizliğinden dolayı, bu kendini bilmezliğinden dolayı ne yapıyor? Kovmak zorunda kalıyor. Çünkü sonuç ortada. Sonuç ortada. Kent ne getiriyor? Bela getiriyor değil mi? Dolayısıyla bütün fatura neye çıkarılıyor? Doğaya çıkarılıyor. Cinsiyet eşitliği, hatta üstünlüğü vardı avcı ve toplayıcılık durumlarda, hatırlayın. Kadınlar topluyordu. Yani besinin %70'ine yakındı. Kadınlar topluyor. Erkekler ava gidiyor, başarılı oluyorlar, olmuyorlar vesaire vesaire. Ne oluyor? O eskinin Willendorf Venüsü'nün suretini kadınlarda görüyorlar ve kadın yerleşik düzende, endosferde, kemikleşmiş endosferde, endosferin periferine iktiriliyor. Hatırlayın. Adet görme evi, çöplük ve ahırlar. Ahırlar. Kadın adeta kamusal alanın merkezi ile, sırf erkeklere mahsus kamusal alanın merkezi ile doğa arasına ne vazifesi görüyor? Bir chain, bir zincir vazifesi görüyor. Kadın bu bağlamda adeta Araf'ta değil mi? Ne tam oraya ait? Kadına ihtiyaç var. Üremek için. Ne diyor Yahve? O hep sana baskı yapacak, hep senin canına okuyacak ama sen azgınca onun altına yatacaksın ve onun çocuklarını doğuracaksın. Baba baba baba. Ne de onsuz oluyor değil mi? Bakınız yine tekrarlıyorum. Apollo'nun doğurgan kadın düşmanlığı nerelerde saklı? Çok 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 kadim kadim dönemlerde saklı değil mi? Şimdi artık Yunan mitolojisine baktığımızda niye bu kadınları öldürüyor diyorsun? İşte yok, işte onun annesine küfür etti. Niobe Leto'ya hakaret etti. Saçma. Sonradan artık anlaşılmayan bağlantıları rasyonalize etme bunlar. Hayır. Apollon kültür tanrısı, Dionysos doğa tanrısı. Evet.
Kadınlar doğayı temsil ediyor, erkekler kültürü temsil ediyor. Ne olunca? Bu endosfer bir şehire, ondan sonra ileri çağlarda bir teritoryal, bir alansal devlete dönüştüğünde, değil mi? Ne oluyor? Dinler tarihi açısından o dengede olan unsur dengesiz biçimde bölünüyor, şizofrenleştiriliyor ve kültüre bütün tanrıların kültür heroik, işte ateşi bulma, işte hastalıkları tedavi etme, işte Apollon'un oğlu Eskülap tanrı sağlık getiriyor. Bütün olumlular alınıyor. Arkaik doğanın irasyonel, doğanın döngüsel unsurlarını temsil eden meseleler de o ilahi güç, yani o tarafa yakın bütünsel tanrıların ve tanrıçaların o ilahi güçleri de dışsallaştırılıyor, değil mi? Dışa, özür dilerim yanlış kullandım, dışsallaştırılıyor değil. Yani dışarı atılıyor. Şehir surunun dışına. Bakınız, buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Apollon ve Dionysos, ana tanrıçanın kendinden menkul ilk doğurduğu evladı bütünsel bir biçimde. Hem iyilikleri getiriyor Apollon olarak, kültürel unsurları getiriyor Apollon olarak. İşte belli başlı bitkilerin çiğnenip yaraların üstüne sürülmesi. Arkaik çağlarda, değil mi? Ötekisi de avda bir bizon sürüsünün altında kalıp parçalanma şeklinde yok oluşu temsil ediyor. Aynı tanrı. Yerleştiği zaman kültür, şehirleştiği zaman ne oluyor? Dionysos olarak ayrıştırılıyor ve şehir surunun dışına atılıyor, değil mi? Apollon olarak ayrıştırılıyor bütünsellikten ve şehir surunun içine yerleştiriliyor. En baş tanrı oluyor, değil mi? Bunu bütün mitoslarda, mitolojilerde görüyoruz. Dolayısıyla burası çok önemli. Bu şizofrenik bir biçimde ayrışma neye tekabül ediyor biliyor musunuz sevgili dinleyenlerim? Kesinlikle kesinlikle Adem ile Havva'nın gayet masumken kandırıldıktan sonra bir yasak meyve yedikten sonra cennetten kovulmalarına tekabül ediyor. Ne anlamına geliyor bu biliyor musunuz? Dengesizlik başlıyor. Evet, kültürün icadı aynı zamanda dengesizlik başlangıcıdır. Ve mitostan logosa geçişte bunun devamında bütün bu belaları, başımıza gelen bu belaları rasyonize etme çabasından başka hiçbir şey değildir. Bütün o etikler, o kurallar, o işte bilmem neler, bunlar aslında ne? Hepsi Bir ideoloji, bir ideoloji. Asıl hayat böyle olmalı, şöyle olmalı. Ve bu logosantrik felsefenin gelişimiyle daha ilk o zamanda hangi dikotomi oluyor biliyor musunuz? Şehir surunun dışındakiler ve şehir surunun içindekiler. Yani biz ve onlar. Tabii ki şehir surunun içindekiler sadece belli bir kast, belli bir hanedan diyeyim. Diğer herkes onların köleleri adeta, değil mi? Ve devlet işte böyle oluşuyor. Ve işte ay devlet, işte idealler, ay işte şu çok iyi, ay bunlarla savaşmalıyız devletimiz uğruna. Bütün bunlar böyle böyle ne diyebiliriz? Yavaş yavaş ortaya çıkıyor, değil mi? Tekrarlamak gerekirse bütünsel bir ilahi üstün gücün şizofrenik bir biçimde ayrıştırılması ve bir tanesi şehir dışına barbar, bir tanesi şehir içine bizden Apollonik, Apollon ve Dionysos olarak ayrıştırılıyor. O yüzden kadınlar ilk önce deliriyor Dionysos geldiği zaman. O yüzden Dionysos aynı zamanda bakaların, menatların, kadınların tanrısı, değil mi? O yüzden Dionysos annesini arıyor sürekli. Neden? Eski bütünselliğe kavuşmak istiyor. Eski bütünselliğe kavuşmak istiyor. O yüzden Zeus ona annesiyle bir kere yüz yüze gelmesini reva görmeyip bacağından doğurma, baldırından doğurma inadında diretiyor. Çünkü biliyor ki annesiyle yüz yüze gelse Dionysos ne yapamayacak? Zeus bu düzeni kesinlikle kesinlikle ayakta tutamayacak, değil mi? Evet. Dolayısıyla baktığımız zaman ne demiştik biz? Şey bağlamında, Arnold van Gennep bağlamında eşikler, işte eşikler bu yüzden önemli. Eşikler hep böyle ilkel, barbarik bir hayat evresinden daha apolonik bir hayat evresine geçişi temsil ediyor. Nedir bunlar? İşte ilk önce doğum. Bir et parçası doğuyor, olarak doğuyorsunuz. Sonra işte vaftiz ediliyor, sünnet ediliyor, o ediliyor, bu ediliyor. Biraz akültüre oluyorsunuz. Sonra 14 yaşına geliyorsunuz artık doğurgan erkek haline geliyorsunuz. Mesela Avustralyalılarda Walkabout vardır. Yine Nicholas Roeg'un çok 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 önemli bir filmin ismini mutlaka seyredin. O Walkabout'u sinemitolojide mutlaka inceleyeceğiz zaten. Evet, gidiyorsunuz, tecrübe topluyorsunuz. Nasıl tecrübeler topluyorsunuz? Nasıl tecrübeler biriktiriyorsunuz? İşte hayatta nasıl kalınır? Doğa nasıl kandırılır? Hayatta kalıyorsanız şeyde, Outback'te, Avustralya'nın korkunç Outback'inde ne yapıyorsunuz? Geri dönüyorsunuz. Artık siz topluma faydalı bir erkeksiniz, bir adamsınız değil mi? Sonra ne oluyor? Evleniliyor. Artık erkek adam olunduğuna göre bu çoğalabilir. Bundan düzgün meyveler ürer. Sonra işte bilgelik, sonra işte en son şey ölüm. Neyi görüyoruz? Bütün doğanın eşitlikçi unsurları kapı dışında kalıyor. Bu da neye sebebiyet veriyor? Freud'un kültürün huzursuzluğu dediğimiz şeye. O yüzden bilinç altına ittirilen, bastırılan bütün kapı dışındaki unsurlar hep bizi çok feci geri dönmekle tehdit ediyor değil mi? Bütün kavram, regresyon kavramının arkasında o eşikleri geri atlama. Geri atlama. Hep iki kutup var. Nedir? Baba yasası, kemikleşmiş endosfer ve anneye duyulan özlem, akışkan, gezici endosfer değil mi? Ne oluyor? Bütün mitolojilerde ilksel, bütünsel varlıklar şizofrenik bir biçimde bölünüyor. E ne oluyor? Bir resmi olimpik dini diskur inşa ediliyor. Zeus, Athena, Apollon ve bir de böyle kapının dışındaki ormanlarda deli deli dolaşan Artemisler, çarpık çırpık gorgolar, şekli bozuk bütün unsurlar ve tabii ki zır deli olan Dionysos değil mi? Ama eski bütünselliği insanlar hatırlıyor. Delphi'da Apollon senenin 3 ayı olmadığı zaman kardeşi Dionysos orada onu şey yapıyor ve vekil olarak bırakıyor. Yani Apollon asla diğer yarısından ne yapamıyor? Kurtulamıyor değil mi? İşte Nietzsche'nin duplisite dediği tam burada başlıyor. Nietzsche'nin duplisite dediği. Dolayısıyla neye sebebiyet veriyor bütün bu bölünmüşlükler? Bizim hiyerarşik sistemde ilahi adaletin vuku bulduran unsurların kesinlikle kesinlikle, bunu özellikle edebiyatta, sanatta, sinemada görüyoruz, Dionizyak cinnahtan olduğunu görüyoruz değil mi? Mesela dinlerin büyük karşıt figürü kimdir? Hristiyanlığın özellikle tabii ki şeytandır, Lucifer'dir, Satan'dır değil mi? Christ'in karşısına kıyamette kim çıkacak? Antichrist çıkacak değil mi? Ondan sonra ne oluyor? Bu neye sebebiyet veriyor? Bir, Bu şizofreni kendisini nasıl belli ediyor? İşte cinsiyetlere atfedilen kültür taşıyıcı erkekler ve kültürü tehdit eden kadınlar. İşte adet kanaması, havraya giremez, 40 günlü olsa ay o yatsın, bilmem ne hiçbir şeyle uğraşmasın. Bunlar aslında kesinlikle kesinlikle ne oluyor? Bütün manevi olumluluklar, şehrin gerektirdiği manevi olumluluklar, erilliğe, maddi olumsuzluklar, tensel belalar hep dişil olana atfediliyor değil mi? Bütün eski ana tanrıçalar neye dönüşüyor? Bu yeni diskur bağlamında birer Babil fahişesidir değil mi? Fahişelik burada kesinlikle maddi tarafla, tensel tarafla ilintili. Evet, görüyorsunuz bu endosferler sadece mekansal şeyler değil, son derece son derece manevi dünyamızda da bir bölünmüş endosferden, bölünmüş endosferlerden ne yapabiliriz? Bahsedebiliriz değil mi? Evet, sadece gezici, statik olarak ayırmayabiliriz. Yukarısı ve aşağısı olarak da ayırabiliriz. Yukarısı tabii ki statik endosfer, gökyüzü, platonik idealler. Aşağısı cehenneme tekabül eden, Dionysos'a tekabül eden Dionizyak endosferler. Ve işte genelde dişildir, çok bedensel acılarla ilintilidir vesaire vesaire. Görüyorsunuz o bütün dinlerin temelinde aslında özcü etnoloji perspektifinden bakıldığı zaman dinler tarihini çok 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 ilginç şeyler ortaya çıkıyor değil mi? Bakın çok ilginç. Kabil kardeşi Abil'i öldürdükten sonra ilk katil olarak Tanrı tarafından işaretleniyor. Aslında bir anlamda lanetleniyor. Bakın çok ilginç. Kabil gidiyor ne yapıyor? Gidiyor bir yerde şehir kuruyor. Kültürü getiren, kendi kardeşini bile öldüren eski akışkan endosferi çok uzak, hiyerarşi bilinci son derece var. Çünkü kardeşini Tanrı'dan kıskanıyor. Bakınız mertlik artık bozulmuş. Ve gidiyor ilk katil ne yapıyor? Kültürü inşa ediyor değil mi? Demek ki kültürleşmek ne anlama geliyor? Evet, katil olma anlamına geliyor. Bu katil olma tabii ki bir mesel. Ne çıkıyor ortaya? Yani ne demek bu katil? Hiyerarşi gözetilmesi, değil mi? Bütün içimizde bu hiyerarşiyi o gün bugündür tanıyoruz. Bütün ırkçılıkların sebebi budur. Amerika'ya bakıyoruz. Ay ne kadar güzel, herkesin eşit olduğu ülke ama içimizde yine de biz beyazız, onlar siyah. Demek ki şöyle bir öğreti çıkarabiliriz. Ütopya mümkün değil. Ütopya çok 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 apolonik bir şey olduğu için varoluş itibariyle, Ütopya ne kadar mükemmel olursa ötekileştirme o kadar süblim ve sinsidir. O yüzden bakın ütopyalara, H.G. Wells'ın Time Machine'ine mesela, yer altında çalışan Morlocklar iğrenç, deforme. Onlar zencilere, onlara bunlara tekabül ediyorlar. Yukarıdaki Eloi'ler ise aha, hepsi sarışın mavi gözlü değil mi? Son derece güzel. Ama bunu da yazıyor H.G. Wells. Aynı zamanda salaklar aşağıdaki Morlockların yiyeceği oluyorlar. Bakınız, her ütopyanın ortaya çıkışı Ütopya'nın mümkün olmadığı bilincinden kaynaklandığının ispatıdır. Ve hala günümüzde bile gezici insanlar özellikle Batı kültüründe çok kötü muamele görürler. İşte romanlar buna en güzel örnek. Yani köksüz deniliyor, vatansız deniliyor. Onlarda hiçbir surette kültür yok, gelenek yok, bilmem ne yok, şu yok, bu yok. Genelde filmlerde, orada burada hep karikatürize edilerek ne yapılırlar? Yansıtılırlar değil mi? Yok büyücüler, yok hırsızlar, yok tecavüzcüler, yok katiller, yok kurt adamlar. Hatta hatta popüler kültürde şöyle bir şey var. Bakınız, vampirler hep aristokrattır. Çok güzel bir biçimde alttakilerin kanını emer onlar. Çingeneler ve romanlar ise kurt adamdır. Onlar daha böyle bir barbarik sosyalizmdir. Onlar doğada yaşarlar. Vampirler son derece eski, püskü, burjuvaesk şatolarda, derebey geçmişini anlatan şatoların ihtişamlı mezarlarında yaşarlar. Onlar, vampirler nedir? Sıkı tutunun. İşte ütopya meselesi burada başlıyor. Onlar canlı cenazedir. Kültür ne kadar apolenikleşirse apolenikleşsin, gebermeye, yok olmaya, bir zombi olarak varlığını sürdürmeye veya ağzı kokan bir Kont Drakula olarak karşımıza dikilmeye nedir? Mahkumdur. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.